Merhabalar Traders Pub ailesi. Satım opsiyonları serimizin Cash Secured Put videosuna hoş geldin. Cash Secured Put, düşüş beklentisini satın alma hakkını satmaktır. Yani birinci serinin üçüncü videosunda satın aldığımız o put opsiyonları piyasaya satan tarafa geçiyoruz bu bölümde. Normalde spot piyasada bir hisseyi uzun vadede portföyümüze almak istiyorsak eğer, teknik analizde belli alım yerlerini hedef fiyat olarak belirleriz. Eğer hisse o belirlediğimiz hedef fiyatlara yani alım yerlerine düşerse diyerek limit emirler gireriz. Eğer hisse düşer de limit emrimiz gerçekleşirse hisseye sahip oluruz. Eğer fiyat düşmezse bu beklentimiz boşa çıkar. Cash Secured Put stratejisinde bu beklentiyi nakite çeviriyoruz. Eğer senin de şu hisse şu fiyata geldiğinde alırım dediğin bir hissen varsa şimdi elindeki uygulamayı aç ve o hissenin Cash Secured Put opsiyon zincirine bir bak. Eğer hedef fiyatın orada varsa bu videoyu izlemeye devam et. Çünkü bu stratejiden nasıl gelir elde edeceğini, nasıl para kazanacağını detaylı şekilde anlatacağım. Cash Secured Put opsiyon stratejisinde yaptığımız şey, almak istediğimiz hisseye doğru yerden girebilmek için beklerken prim kazanmak. Bunun için de tek yükümlülüğümüz hisse belirlediğimiz fiyata düştüğünde vade sonunda alabilmek için belli bir teminat yatırmak. Bunu uygulama içerisinden bir örnekle göstereyim hemen. Burada bende hikayesi olan bir hisseyi yazacağım. Intel diyelim. Intel opsiyonları ve opsiyon zincirim açıldı. Şimdi Intel e, çok eski bir şirket bildiğiniz gibi ve on dokuz yirmi dolarlardayken ben bu şirkete yatırım yaptım geçen sene. Bu sene e, Amerika hükümeti ve SoftBank Intel'e yüklü bir şekilde yatırım yapınca hisse yükseldi bildiğiniz gibi. Ben de en sonunda orada sattım. Diyelim ki önümüzdeki yıl hissenin daha çok yukarı gideceğini düşünüyorum. Ama bu rakamlardan hisseye giremem. Diyorum ki teknik analize bir bakayım. Intel eğer ki şu rakamlara gelirse ben almaya razıyım. Burada söylediğim her şey örnek bildiğiniz gibi. Ee, şimdi burada sat put diyelim hemen. Yukarıdan bir vade seçeceğim. Uygulamaya girdim. Intel'i seçtim. Sat put dedim. Üstten de vade tarihleri seçiyorum. Şimdi on altı Ocak olmaz. yirmi üç Ocak'ı seçelim. Yani bir ay olsun, güzel bir vade olsun. Opsiyon işlemlerinde vadeyi seçerken hikayeye sadık kalmamız gerekir. Burada belli bir teminatı karşı tarafa yatıracağız ve o parayı vade sonuna kadar pozisyondan çıkmazsak bloke etmiş olacağız. Dolayısıyla çok çok uzun vadeler burada şu anlama gelir.
Eğer iyi bir çalışma değilse ya da çok büyük bir sermayeniz yoksa e, o kadar uzun süre, atıyorum bir yıllık, iki yıllık vadeler paranızın uzun süre bloke olarak kalacağını gösterir. Yani çok büyük bir portföy yönetmiyorsanız, sermayeniz çok yüksek değilse otuz altmış gün gibi vadeler daha iyidir. Bazen yirmi bir günlük vadelerde olur. O covered call, cash secured put opsiyonlarda önümüzdeki süreci nasıl gördüğünüzle alakalı. Çok yakın vadeler çok büyük risktir. O yüzden ben yakın vadeleri mümkün mertebe açmamayı tercih ediyorum. Şimdi gelelim buraya. yirmi üç Ocağı seçtik. Şimdi alt kısımda Intel nereye kadar gelirse ben alırım. Hemen aşağı kısımdan bir hedef fiyat seçeceğim. Şu anda atıyorum otuz beşe gelirse alırım. Hemen opsiyon zincirinde otuz beşe basıyorum. Gördüğünüz gibi istatistikler ekranım açıldı. Burada alış ve satış fiyatları arasındaki farka, yani spread'e bakıyoruz. Alış fiyatı bir on beş. Bu put opsiyonunu almak isteyenlerin verdiği en yüksek teklif. Satış fiyatına bakalım. Bu da bir nokta otuz iki. Bu da bu put opsiyonunu satmak isteyenlerin verdiği en düşük teklif. Şimdi aradaki fark bu kontratın likiditesinin çok yüksek olmadığını gösteriyor aslında ama işlem yapılabilir mi? Evet. Hacime bakıyoruz. Hacim yüz kırk. Gün içinde bu kontrata yüz kırk adet işlem geçildiğini gösteriyor. Bu iyi. Açık pozisyonlara bakıyoruz. Açık pozisyonlar yedi yüz elli dokuz. Bu da bu kontrata olan genel ilgiyi gösteriyor ve bu rakam da iyi. Geldik beklenen volatiliteye. Şimdi Cash Secured Put opsiyonlarda beklenen volatilitenin çok yüksek olmasını istemeyiz. Çünkü yüksek volatilite demek bu hissenin önümüzdeki süreçte çok fazla hızlı hareket edeceğini gösterir. Biz prim ve teta geliri elde etmek istediğimiz için mümkün mertebe düşük, yani bu rakamlardan biraz daha düşük volatilite isteriz. Vade sonu gelmeden diyelim ki pozisyondan çıkmak istedik. Böyle bir hakkımız var. O zaman pozisyonu kapatmak adına bu sattığımız put opsiyonu geri almamız gerekir. Vade sonu gelmeden pozisyonu kapatmak istiyorsak bu sattığımız put opsiyonu geri alarak pozisyondan çıkabilir, teminatımızı geri alabiliriz. Yüksek volatilitede opsiyonun fiyatı şişeceği için bu sattığımız opsiyonu daha yüksek bir rakamdan geri almak zorunda kalabiliriz. Bu da bazen, e, aldığımız primin bir kısmını, hatta tamamını kaybetmemize sebep olabilir. O yüzden prim ve teta geliri almak istiyorsak eğer beklenen volatilitenin daha düşük olmasını isteriz. yüzde yirminin altı da iyi değildir. yüzde altmış yetmişin üzeri de iyi değildir. Yani mümkün mertebe, e, düşük bir volatilite hem prim hem teta geliri sağlayacağı gibi hem de vade sonu gelmeden pozisyondan çıkmak istersek bu put opsiyonu kapatmak adına, e, çok yüksek rakamlardan geri almamış oluruz ve rahatlıkla pozisyonumuzu kapatabiliriz. Biraz da G R I X'lere bakalım.
Delta'yı görüyorsunuz. Delta sıfır virgül otuz. Bu, bu opsiyonun vade sonuna kadar yüzde otuz olasılıkla hedef fiyata gideceğini gösterir. Gelir odaklı ve daha kontrollü düşünüyorsak eğer, stratejik düşünüyorsak eğer sıfır yirmi ile sıfır otuz delta iyidir demiştik. Bu kontrattaki delta da iyi. Teta'ya bakıyoruz. Teta burada sıfır virgül sıfır yirmi sekiz. Bunu yuvarlayalım. sıfır virgül sıfır otuz diyelim. Bu zaman lehimize işliyor demiştik. Yani bu işlemde zaman bizim dostumuz oluyor. Teta vade sonu yaklaşırken iyice hızlanacağı için teta'dan güzel gelir elde edeceğimiz anlamına gelir. Şimdi artık bu istatistikleri inceledikten sonra artık opsiyonu sat diyebiliriz. İşlem ekranım açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi burada kontrat adedine bir dedik. Aşağıda limit emir var. İstersem spread'in arasından bir fiyat girebilirim. İşlemin hızlı gerçekleşmesini istiyorsam spread'in arasından bir limit fiyat girebilirim. Ama ben diyorum ki bu kontratı daha yüksek bir rakamdan satmak istiyorum. Çünkü yüksek bir prim geliri elde etmek istiyorum. O yüzden bu limit emire ben bir kırk yazacağım. Şimdi aşağıda Midas benim için hesapladı. bir kırk çarpı yüz eşittir yüz kırk dolar. bir buçuk dolar işlem ücretim var. Onu düştükten sonra benim bu kontrattan alacağım prim yüz otuz sekiz dolar elli sent. Emri gözden geçir diyorum. Ve burada onaylaya bastığımda hemen Midas uyarıyı veriyor. Satışla pozisyon açılışı. Bu işlemde üç bin beş yüz dolar teminat olarak bloke edilir. Ve bu tutarı kullanamazsın. Opsiyon kullanılırsa teminat tutarı kadar hisse alınır ve aldığın prim sende kalır. Bunu video içerisinde anlatmıştık. İşlem gerçekleşirse eğer, emrim gelirse eğer primimi alıyorum ve üç bin beş yüz dolarım vade sonunda hisseleri alabilmek için bloke ediliyor. Tamam diyorum. Onaylaya basıyorum ve emrim emir listesine girdi. Şimdi eğer ki benim beklentim olan limit emir fiyat gelirse bu kontratı o fiyattan satmış olacağım ve yüz kırk dolar, bir buçuk dolar işlem ücretini düşünce yüz otuz sekiz buçuk dolar prim geliri elde edeceğim. Ve zaman lehime işlemeye başlayacak. Sonrasında vade tarihi yaklaştıkça teta gelirim de, e, hızlanacak. Şimdi burada çok önemli bir noktayı netleştirelim. yirmi üç Ocak tarihi, yani yirmi üç Ocak iki bin yirmi altı tarihi geldiğinde Intel hissesi otuz beş doların altına düşerse bu kontrat bana atanır. Ve ben hedef fiyatım nasıl olsa geldi diye üç bin beş yüz dolara yüz adet hisse başına otuz beş dolardan Intel hissesine sahip olurum. En başta aldığım bu yüz otuz sekiz buçuk dolar primi düştüğümüzde bu Intel hissesi bana hisse başına otuz üç dolar altmış sente gelir. Bir de o zamana kadar Teta'dan gelir elde etmiş olurum. Buraya kadar her şey güzel. Bir de dezavantajları konuşalım.
Şimdi önümüzde Noel Baba rallisi var deniyor. Olabilir de olmayabilir de. Daha sonrasında Intel'le ilgili iyi bir haber de çıkabilir. Hisse alıp başını ellilere de gidebilir, gitmeyebilir de bilmiyoruz. Ancak eğer hisse çok yukarı giderse benim başıma en fazla ne gelir? Vade sonuna kadar beklersem eğer primim de teta gelirim de yanıma kar kalır. Ve vade bittiğinde üç bin beş yüz dolarım serbest kalır, teminatımı geri alırım. Benim yanıma kar kalan sadece primim ve teta gelirim olur. Buraya kadar okey. Hisse çok yukarı gittiğinde benim yaşayacağım kayıp şu. Hisseyi şu anki rakamlardan almadığım için büyük yükselişi kaçırırım. Ve otuz beş doların üstünde kaldığı sürece yine aynı şekilde, e, teta ve prim gelirim cebime kalır. Hisse bana atanmaz. Yani dezavantajlarım bunlar. Kayıp yaşama ihtimalim en fazla otuz beş doların, hatta primi düştükten sonra otuz üç dolar altmış sentten daha aşağı giderse olur. O da şöyle olur. Hisse bana atanırsa ben otuz beş dolardan yüz adet Intel hissesinin sahibi olurum. Dolayısıyla otuz beş doların çok altına giderse ben hisse bazlı zarar ederim. Intel hissesine güveniyorsam, piyasaya güveniyorsam bu sorun değil. Ancak vade sonu yaklaşırken ben bir risk görüyorsam zaten pozisyondan çıkmak için yapacağım şey belli. Bu sattığım Cash Secured Put opsiyonu piyasadan geri alarak teminatımı serbest bırakır. Çok azıcık bir zararla bu öngördüğüm büyük zarardan kurtulurum. Şimdi artık Cash Secured Put opsiyonları için ikinci örnek işlemimize geçebiliriz. İkinci örneğimizi özellikle uzak vade seçtim. Çünkü opsiyon zincirine girdiğimizde sadece yakın vadeleri görmüyoruz. Uzak vadeler de var. Hem primi hem de teta'yı bir de uzak vadede görmek adına yine ben de hikayesi olan bir hisse seçtim. Geçen sene beş yedi dolarlardan aldığım SoFi hissesini bu sene yükselişte satmıştım. Diyorum ki SoFi hissesi çok yükseldi ve ben yirmi dolarların altına gelmeyecek diye düşünüyorum. Gelirse almaya razıyım. Yani bunun için iki bin dolar teminat ödemeye razıyım gibi bir hikaye uydurdum şu an. Ve diyorum ki SoFi hissesini iki bin yirmi yediye kadar yirmi dolarlık bir cash secured put opsiyon açarsam ne kadar prim ve teta geliri elde ederim? Hemen buraya SoFi diyorum. SoFi opsiyonları sat put diyorum. Ve üstten uzak vade bir opsiyon seçeceğim. on beş Ocak iki bin yirmi yedi. Aşağıdan yirmi dolar kullanım fiyatını seçiyorum. Gördüğünüz gibi istatistikler ekranım açıldı. Şimdi burada üst taraftan seçtiğimiz opsiyonu bir teyit edelim. SOFİ yirmi put on beş Ocak iki bin yirmi yedi satış. Doğru yerdeyim. Şimdi spread'e bakıyoruz. Spread alış üç on, satış üç yirmi beş. Bu oldukça dar bir spread. Daha da dar olabilir mi? Evet. Şu anda bu spread arasından bir emir verirsek işlemimiz hızlıca gerçekleşir. Geldik son işleme. Son işlem üç yirmiden yapılmış. Açık pozisyonlar çok yüksek. Yani bu Cash Secured Put opsiyona genel ilgi yüksek. on üç bin altı yüz altmış altı. Ve beklenen volatiliteye bakıyoruz. Beklenen volatilite yüzde altmış altı nokta beş. Aşağıda Greeks'lere bakıyoruz. Delta ne demiştik? sıfır yirmi ile sıfır otuz arası iyidir ve yirmi bir delta seçmiş olduk. Teta'ya bakıyoruz. Teta uzak vade seçtiğimiz için iyi görünüyor. Şimdi yakın vade seçtiğimizde bundan biraz daha yüksekti bildiğiniz gibi ama uzak vadelerde teta düşük olur. Bu önemli değil çünkü uzak vade seçtiğimiz için yine iyi bir teta gelirimiz olacak anlamına geliyor. Opsiyonu sat diyorum. Gördüğünüz gibi işlem ekranına geçtik. Kontrat adedine bir diyorum. Aşağıdan limit fiyatı seçeceğim. Örnek amaçlı yaptığım için üç seksen yazacağım. Şimdi aşağıda üç seksen çarpı yüz ise eşittir üç yüz seksen dolar. bir buçuk dolar işlem ücretini düşüyorlar ve üç yüz yetmiş sekiz dolar elli sent ben bu Cash Secured Put opsiyondan prim kazanacağım. Emri gözden geçir diyorum. Bu işlemden iki bin dolar teminat bu opsiyon için bağlanacak. Bunu unutmayalım. Onayla diyorum ve limit emrim alındı. Şimdi uzak vade, primi yüksek, tetası iyi, deltası iyi bir Cash Secured Put işlemini emir vererek bitirdik. Burada gördüğünüz gibi Cash Secured Put işlemlerinde prim geliri ve teta geliri istiyorsak uzak vadede seçebiliriz. Bunun için sermayemizin olması ve biraz teknik analizde iyi araştırma yapmış olmamız gerekiyor. Yani hisseye aşina olmamız gerekiyor. Opsiyon işlemlerinde tek gereklilik bana göre hisseyi tanıyor olmak. Fiyat hareketlerini, sezonsallığını, bilançolarını böyle bir sohbet arasında hızlıca cevaplıyor olabilmemiz gerekir. Yani satım opsiyonlarının ikinci videosunun sonuna gelirken burada amaçladığımız şey bir opsiyon zincirine baktığınızda sizdeki bilgiyi kazanca dönüştürebileceğiniz opsiyonlar seçebilmeniz. Bundan sonraki videomuzda stratejileri göreceğiz. Stratejiler opsiyon zincirinden işlem yaptığımızda onun karşısında burada oluşabilecek herhangi bir zararı tolere edecek farklı bir işlem açabilir miyiz? Onları göreceğiz. Onları da detaylı şekilde anlatacağım.
Ve eğer bu videoyu yararlı bulduysan beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Bizi tüm platformlardan takip et. Videonun içerisinde kafana takılan bir şey olursa yorumlarda mutlaka sor. Opsiyonlara basit giriş eğitimimize baştan başlamak istersen videoların linki açıklama kısmında olacak. Ve tüm burada öğrendiklerini deneyime çevirmek istersen Midas uygulamasının linki de açıklama kısmında. Serinin üçüncü videosunda görüşmek üzere.